Herkese merhaba. 02.06.2024 Adana 1. Altılı Ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. Bugün Adana'da cazibe gidebilecek bir program var. Başlangıçları favori plase ama sonlarına doğru sürprize gidecek diye düşünüyorum. Çok geçmeden tahminlere başlayayım. Birinci ayak tahminimde 6 numaralı Uçan Tınay isimli safkanı çok beğendim. Split atışı akıcıydı. Yani yarışı kazanabilir. Kazansa bir şey demem ama bir numarayı yazmadan edemedim, Greml'i. Yani kulvar bir çekmiş. Büyük bir ihtimalle kaçabilir, öne düşebilir. Öne düşerse de belki dedim 6 yetiştiremez. Bu iki safkanı birbirinden ayıramadım. Günün özelinde benim size tavsiyem ayırmamamız yönünde. Ama 6 numaralı Uçan Tunay kazansa da şaşırmam. Çünkü akıcı split atıyordu. Sıralamam 6, öncelikli atım 1 numara Kremlin. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise burada size banko vereceğim. O da ekürleri banko vereceğim. La Tormentia da iyi bir at. Zaten tek ciddi rakibi o olacak. Ama ben Smart Latch'ın öne düşüp koşuyu bitirmeye gidebileceğini düşündüm. Ya da ekürüsü çok sağlam speed atan bir at. Yani gerçekten akıcı bir speed'i var. Ya da ekürüsünün geriden gelip kazanabileceğini düşündüm. Her iki türlü de ekürlere yarayacağını düşündüğüm için de size günün net bankası olarak ekürleri verdim. Çek ciddi rakipleri zaten 2 numara bana göre. Burada net günün bankosu 3 numara ve ekürüsü 1 numara. Birinci altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise Hızlı Mehmet'in tempoyu kuracağı yarışta 1 numaralı Necmi Baba ve Tumbul Enes'i de yanlarına yazıp burayı 3 atla geçmeyi planlıyorum. Sıralamam 3, 1, 2. Birinci altılı ganyanın 4. koşusu 4. ayağına geldiğimizde ise burada 3 numaralı Büyük Yürekli, 2 numaralı Balak Gazi, 4 numaralı Murat Reis'i ön planda tuttum. Sürpriz hanesinden de 11 numaralı Meloçan'ı verdim. Orijinal olarak beğendiğim bir safkan oldu. Burayı inşallah zor bir koşu, zor bir meydan. Yani sürprize de gidebilir ama sıralamam 3, 2, 4, 11. Birinci altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise bir handikap yarış. 3 kare İngilizlere ait. Kilo farkları ve gidişat. Yani burada sürpriz bekliyorum. Sürpriz beklediğim için de size gidişatı direkt vereceğim. Tuttuğum atlara göre vereceğim. 4 numaralı Desiraza birinci atım. 2 numaralı Batı Katırkası ikinci atım. Çılambella 1 numara. Üçüncü atım. Daha sonra 5 numaralı İnceoğlu, 6 numaralı Solido Hermandos, 7 numaralı Merç Handiser, 8 numaralı Baba Şakir. Sıralamamı tekrar edecek olursam 4 numaralı 4 1 4 2 1 5 6 7 8. Son ayağa geldiğimizde ise birinci altılı ganyanın 6. koşusuna geldiğimizde burada Rushmore'u ön planda vereceğim. Yani seri bir at, alternatif banko olarak kullanabilirsiniz. Tabi burada birçok seri safkan var. Yani yarışın gidişatı sürprize de açık olabileceği için size burada safkan önerdim. Sırasıyla rakipleri 1, 2, 3, 6, 8, 10. Rushmore ön planda, rakipleri 1, 2, 3, 6, 8, 10. Adana 1. altılı ganyan tahminlerim bu kadardı. Herkese bol şans dilerim.